Merhaba. Tek cümleyle ifade etmem gerekirse şunu söyleyebilirim. Tesis yönetimi ortak yaşam alanlarında farklı disiplinlerin verimli ve etkili şekilde koordinasyonu ya da sevk ve idaresi şeklinde bir cümle kurabilirim. Şimdi tabii kent dediğimiz vakit özellikle İstanbul'daki 16 milyon rakamından bahsetmek gerekiyor. 16 milyon insanın yaşadığı bir şehri düşündüğümüz vakit orada birçok alanda birçok insanın, binlerce insanın bir araya geldiği ortamlarda özellikle buradaki yaşamın idare edilmesi ya da koordine edilmesi gerekiyor. O sebepten bu sorudaki cevap İstanbul'u düşündüğümüzde çok zor ve yıllarca ihmal edilmiş alanlar olduğu için burada özellikle tesis yönetimi önem kazanıyor. Tabii tesis derken şunu altını çizmem gerekiyor. Belki biz tesisi Türkçe sözlük karşılığı olarak düşündüğümüzde kapalı bir alan olarak düşünüyoruz ama şehrin kapalı alanlarının yanında hani tiyatroları, idari binaları, kamu binalarının yanında bir de açık alanları var. İşte meydanları, otogar, ormanlar, parklar. Bütün buralarının ortak alan olarak düşündüğümüzde buradaki hayatın düzgün ya da belli bir kurallar silsilesi halinde yürütülmesiyle ilgili sahip çıkılması gerekiyor. Biz de Boğaziçi Yönetim olarak İBB adına bu görevi üstlenmiş durumdayız. Şöyle özetleyebilirim. Bizim ana iş kolumuz zaten İBB'nin faal olduğu her yerde temizlikle ilgili, basit bakım onarımla ilgili her yerde Boğaziçi Yönetim var. Bunların başında İBB binalarındaki, İGDAŞ binalarındaki, metro istasyonlarındaki, otobüs duraklarındaki, şehir hatlarındaki vapurların temizliği, idari binaların temizliğini sayabilirim. Şehir tuvaletlerinin işletmeleri, özellikle yeşil alanlardaki, park bahçelerdeki şehir tuvaletlerinin işletmesi. Selatin camileri dediğimiz büyük camilerin yine iç ve dış temizliklerinin yapılması, üniversite öğrenci yurtlarının işletilmesi. Buralardaki konu sadece temizlik ya da basit bakım onarım değil, bir de işletilmesi söz konusu. Onun yanında özellikle 2 yıldır bizim görevimiz olan otogarın gayrimenkul kiralama işinin ve oradaki tesis işletme rolünün yapılması, Kemerburgaz Kent Ormanı'nın yaklaşık 3 yıldır işletilmesi, gazete büfelerinin kiralanması, şirketin asıl çıkış noktası olan ya da kuruluş gayesi olan site yönetim ve danışmanlığı işinin yapılması, bir de dönem dönem bazı ticari faaliyetlerimizin olması. İşte bunların mesela geçen pandemi döneminde taksilerin, dolmuşların dezenfeksiyonu konusu gündemimizdeydi. Bu tip yine temizlik, basit bakım onarım ve tesis adı altındaki her türlü alanın sahip çıkılması ile ilgili rolü Boğaziçi Yönetim İBB adına üstlenmiş durumda.
Tabii burada başarının en büyük payı yine İBB ve İBB birimlerine ait. Çünkü Boğaziçi Yönetim'in yaptığı asıl onların yaptığı işleri koordine etmek, onlara yol gösterici olmak özellikle tesis yönetimi konusunda. Ve tabii burada özellikle Ekrem Başkan'ın göreve gelmesiyle beraber Boğaziçi Yönetim'in kimliği değişti. Hani sadece site yönetimi yapan, site danışmanlığı yapan bir şirket hüviyetinden biz facility management ya da tesis yönetim firmasına evrildik. Başkanın yönlendirmesi ve talimatıyla beraber. Buradaki bizi farklılaştıran en önemli konu dediğimiz gibi İBB'nin içerisinde bir güç olmamız, İBB'nin çeşitli güçlerinin ya da birimlerinin bizim yanımızda olması. Bir de tabii ki en önemli konu ekibimiz. Yaklaşık 1600 küsür noktada, 1640'a yakın noktada çalışan arkadaşlarımız var. Çatalca'daki mezarlıktan işte Tuzla'daki şehir tuvaletlerine kadar sayabilirim bunları. Ve bu arkadaşlar az önce cevaplamış olduğumuz ortak alanların yönetilmesiyle ilgili bütün faaliyetleri üstlenmiş durumdalar. Burada ekibimizin gücü ve İBB'nin gücüyle bence sektörde bir fark yarattığımızı düşünüyorum. Şimdi şöyle, ben kendimden örnek vermem gerekirse üniversitede inşaat mühendisliği okudum. Ve oradaki öğretilenler hep işte inşaat örneğinden gidersek inşaat süresi boyunca optimum maliyetlerle oradaki projeleri ortaya çıkarmak şeklinde özetleniyor. Ama özellikle tesisleri ve kamudaki tesisleri düşündüğümüz vakit evet altyapısıyla üst yapısıyla birçok tesisi belediyeler olsun, devlet olsun, bakanlıklar olsun ortaya koyuyorlar ama asıl maliyetler bu tesislerin işletilmesiyle ilgili ortaya çıkıyor. Ve en baştan planlama aşamasında aslında bunların göz önünde bulundurulması ve işte bir bina bittikten sonra ya da bir tesis bittikten sonra 50 yıl, 100 yıllık bir yaşam döngüsü varsa bu tesisin, onun işletilmesiyle ilgili kıstaslar en baştan düşünülmeli ve ona göre bu kurgu yapılmalı. Hani belki en baştan ekstra bazı maliyetler olacak ama işletmesel toplam maliyeti azaltmak adına bütün bu kurgunun yapılması lazım. O yüzden burada ilk iş bence üniversitelere düşüyor. Hani üniversitelerde salt bir mühendislik okunurken makine, inşaat olsun, gemi olsun, ne olursa olsun, ne ad altında olursa olsun bu mühendislik, bence tesis işletme mantığı üniversitelerin ders programında yer olmalı ki bazı üniversitelerimizde bunlar gündemde.
Onun haricinde ben kamudaki tesis yönetime yaklaşımın çok hızlı olduğunu düşünmüyorum ama özel sektör bunun farkına vardı. Tabii ki orası daha kar odaklı olduğu için belki bu farkındalık daha fazla. Ama işi ehline bırakmaya başladı özel sektör. İşte eskiden bir fabrika güvenliği kendi bordosundaki elemanlarla yaparken artık bu işi uzmanlarına bırakıyorlar, taşere ediyorlar. Keza bu güvenliğin yanında temizlik, teknik bakım onarım, paketleme vesaire diye saydığımız vakit gerçekten orada işin ehlinde olan firmalar tarafından yürütülüyor. Tabii kamudaki kısım aslında bizim için önemli. Çünkü kamuda harcanan para hepimizin parası ve oradaki maliyet anlamında iyileştirmeler ya da tesis bakımı anlamındaki faaliyetlerin belediyelerin ve kamunun gündeminde olmasıyla beraber ben bu işletme maliyetlerinin daha da aşağıya çekileceğini düşünüyorum. Her şeyden öte o ortaya konmuş değerin, altyapısıyla üst yapısıyla tamamlanmış herhangi bir değerin daha az maliyette yaşamasıyla beraber daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. O yüzden yavaş yavaş ben kamunun da bunu gündemine almak zorunda olduğunu düşünüyorum. Ve biz yaklaşık göreve geldiğimizden beri 3 yıllık süreçte kamuda tesis yönetimi anlamında neler yapılabileceğini bence gösterdik diye düşünüyorum. İşte bunun en güzel iki örneğini verebilirim. Birisi Kemerburgaz Kent Ormanı. Yıllarca atıl kalan, yapımı, imalatı bittiği halde herhangi bir sebepten açılmayan bir yerin İstanbul halkının hizmetine açılması, kullanımına açılmasıyla beraber dünya standartlarında bir yeri İstanbulluların hizmetine sunmuş olduk. Eğlencesiyle, sporuyla, sanatıyla vesairesiyle düşündüğümüz vakit gerçekten İstanbul'da olmayan bir yeri sunmuş olduk İstanbul'un hizmetine. Diğeri de otogar. Malum, herkese malum olan eski hikayesini tamamen İBB'nin birçok birimiyle beraber değiştirdik. Kriminal anlamda anılan bir yeri geçmişini ya da tarihini alt üst ederek artık kültürüyle, sanatıyla, tiyatrosuyla, gençlik merkeziyle, spor salonlarıyla sadece otobüse inilen binilen bir yer değil, bir yaşam merkezi haline çevirdik. Özetle şunu söyleyebilirim bu iki örnek üzerinden. Sahip çıkıldığı vakit ve bununla ilgili bir uğraş verildiği vakit gerçekten topluma kazandırabileceğimiz çok nokta var. Bu az önce söylediğim gibi kamuda da devlette de bunların göz önünde bulundurularak bu şekilde tesis yönetiminin artık planlarda olması gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Hani sektöre emek veren tüm paydaşlarımızın Dünya Tesis Yönetim Günü'nü kutluyorum. Süregelen gelişimin artarak devam etmesini de temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim.